Ben zipimin freni var ve de gazı var.
Hangisi fren?
Su fren, su gaz.
Renklerinden söyle istersen.
Su kırmızı olan fren,
Hı hı.
gri oranda gördüğüm kadar gaz.
Peki bunlar ne işe yarıyor Uzay? Bunlardan da bahset.
Vites.
Bu ne işe yarıyor mesela? Bunun ileri geri olması.
İleri gitmesi için geri gitmesi.
İleri gitmesi için. Peki bu ne işe yarıyor Uzay?
Oh, turbosu
Peki turbo nasıl açık? Bu tarafa doğru mu, bu tarafa doğru mu? Şu anda açık mı?
Evet.
Böyle giderse kapalı. Peki.
Fren.
Sürmek mi istiyorsun? Uzay bir de şeyi gösterelim. Akülerin nerede? Kaç tane aküm var? İstersen binmeden onları da gösterelim. Akülerden de bahseder misin Uzay? Akülerden de bahseder misin oğlum?
Benim aküm iki tane.
Nerede aküler?
Siyah akü, şu siyah.
Bir tane de bu tarafta var.
Hı?
Tamam.
Bir tane de bu tarafta var.
Uzay peki senin başka arabaların da oldu. Başka akülü araçların da oldu. Bu akülü aracın farkı ne? Diğerlerinden.
Gaz, fren.
Tamam ama şimdi senin akülü ATV'n de var. Onda da gaz fren var. Bunun farkı ne?
Onun farkı şey değil.
Bunun farkı 24 volt olması. Biraz hızlı. Uzay gelir misin geri?
Bassana. Yok, öyle hızlı giderken birden frene basabilir. Turboyu alsana. Turboya, turboya. Bas bakayım biraz, yarışalım hadi. Bas bas bas, yarış var. Koş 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 koş.